Geç boşalma erkeklerdeki en zorlayıcı boşalma hastalıklarından, boşalma bozukluklarından bir tanesidir. Herkese merhabalar, ben Doktor Yaşar Başağa, üroloji ve androloji uzmanıyım. Günün konusu aslında çok karşılaşmadığımız ama erkeklerin çok ciddi manada başını ağrıtan, çok canını sıkan önemli boşalma sorunlardan bir tanesi geç boşalma. Videoya başlamadan önce şunu hatırlatmak istiyorum. Bu kaliteli bilimsel içeriklerin devamı ve daha fazla kişiye ulaşması için kanalımıza abone olabilir ve kanalımızı arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Böylelikle de daha fazla insanın daha sağlıklı verilere ulaşması adına bize yardımcı olabilirsiniz. Gelin geç boşalma konusunu bugün biraz tartışalım. Çünkü biliyorsunuz ki kanalda erken boşalma ile ilgili çok fazla video var ve geç boşalma ile ilgili aslında çok fazla içerik yok. Bununla ilgili de bir talep geldiği için bu videoyu çekiyoruz. Sizin de talep ettiğiniz konular varsa yorumlara yazarsanız biz onları sıraya alarak yavaş yavaş onlarla ilgili çekimlerimizi tamamlıyor ve paylaşıyor olacağız. Geç boşalma nedir? Geç boşalma aslında erkeklerin orgazma geç ulaşması veyahut da hiç ulaşamaması, anorgazmi dediğimiz orgazm olamaması durumuna verdiğimiz isimdir. Ne kadar süreden bahsediyoruz? Bazı kaynaklara göre 20-30, bazı kaynaklara göre 45 dakika üzerinde olması gerekiyor. Yine sınıflama içerisinde geç boşalma olması için son 6 ay içerisindeki cinsel ilişkilerin %75'i ile %100'ü arasındaki ilişkilerde anorgazmi veya geç boşalmanın olması ve kişinin bu durumdan rahatsız olması gerekiyor. Geç boşalma önemli bir hastalık. Neden önemli bir hastalık? Çünkü geç boşalma gerçekleştiği zaman sadece erkekler değil, onların partnerleri de çok etkileniyor. Çünkü kadınların ilk düşündüğü şey acaba benden hoşlanmıyor mu, bana karşı ilgisini yitirdi mi gibi düşünceleri beraberinde getiriyor ve bu da cinsel ilişkilerdeki, evliliklerdeki, duygusal ilişkilerdeki bazı sorunları da hızlı bir şekilde ortaya çıkarıyor ve sorunların derinleşmesine yol açıyor. Peki erkekler neden geç boşalır? Geç boşalmanın altında yatan nedenler nelerdir? Gelin bunları inceleyelim. Öncelikle şunu bilmek gerekiyor. Geç boşalmanın da erken boşalmada olduğu gibi tipleri var. Birincisi primer geç boşalma dediğimiz erkeklerin yaşam boyu var olan tüm cinsel ilişkilerinde geç boşalma, orgazma zor ulaşma veya ulaşamamasına verdiğimiz isimdir. İkincisi de sonradan oluşan geç boşalmadır. Yani aslında hayatın belli bir döneminde normal olup daha sonrasında geç boşalma yaşayan erkeklere verdiğimiz isimdir. Birinci grupta yani primer yaşam boyu var olan tipinde %1 gibi bir sıklık görürken daha sonradan oluşan ikincil geç boşalmada, sekonder acquired dediğimiz sonradan oluşmuş geç boşalmada da sıklık %4 civarındadır. Yani aslında erken boşalmaya göre çok nadir bir hastalıktır ama ilişkileri ve erkekleri daha ciddi manada etkileyebildiği için geç boşalmada çok önemli bir hastalıktır. Geç boşalmanın nedenlerine girmeden önce boşalmanın fizyolojisini bir kere daha gözden geçirmek istiyorum. Erkeklerde cinsel uyarıda 4 tane temel öge vardır.
Birincisi hissetme, yani dışarıdan gelen duyuları algılama. İkincisi ereksiyonun sağlanması, daha sonra orgazma ulaşılması ve boşalma. Yani orgazm ve boşalma neredeyse hemen hemen birbirini takip eder. Orgazm ve boşalma erkeklerde aynı şey değildir. Bu her zaman karıştırılıyor. Orgazmı kabaca şöyle tarif edebiliriz. Bir erkeğin hissiyat olarak tatmin olmasına verdiğimiz isimdir. Hemen her zaman orgazmı boşalma takip eder. Ama orgazmı boşalmanın takip etmediği durumlar var mıdır? Vardır. Erkeklerde bazı boşalma hastalıkları da vardır. Prostatla ilgili bir cerrahi yapılmışsa veya mesane boynu hastalıkları varsa, üretra darlıkları gibi idrar yolunda bazı zorluklar varsa o zaman meninin dışarı atılması hadisesi gerçekleşmeyebilir. Yani boşalma gerçekleşmeyebilir. Biz de buna zaten retrograd ejakülasyon veya anejakülasyon ismi veriyoruz. Bunu da yine tanıda ayırt edebiliyoruz. Kişiler orgazm oluyor ve boşalamıyorsa daha sonra boşaldıktan sonraki idrarında tetkiklere bakarak içerisinde sperm hücreleri var mı yok mu ya da prostatik salgılar var mı yok mu ayırt ederek onların da yine bir boşalma problemiyle karşı karşıya olup olmadıkları, yani semenin atılımıyla ilgili bir problem olup olmadığına bakmaya özen gösteriyoruz. Peki boşalmanın fazları var mı? Evet, boşalmanın da fazları var. Daha önce de bahsettim. Emisyon ve ekspulsiyon fazı dediğimiz fazlar var. Emisyon fazı buradaki verinin toparlandığı faz. Dışarıdan gelen uyarılar toparlanıyor. Meni idrar boşluğuna, prostatik üretra dediğimiz idrar deliğine atılıyor. Bu saatten sonra veriler toplandı. Artık atılım fazına geçiyoruz. Yani ekspulsiyon. Ekspulsiyon fazına geçtikten sonra artık geriye dönüş yok. Durdurulamaz bir evreye geçiyor erkek ve boşalıyor. Bu aslında bir boşalmanın normal döngüsü. Cinsel uyarılma oldu. Hazza ulaştınız. Daha sonra boşaldınız ve erkeklerde refrakter periyot dediğimiz periyoda girdik. Tabi bazı insanlarda normal olabilirken bazı insanlarda da daha uzun olabiliyor. Bunun belli başlı nedenleri var. Birincisi erken boşalmada nasıl ki hipersensitivite, aşırı uyarım bir problemse geç boşalmada da yine buradaki input'un, yani dışarıdan gelen duyuların azalması, sinir sistemiyle ilgili yavaşlamalar buradaki uyarının azalmasına ve boşalmanın gecikmesine yol açabilir. Yani buradaki emisyon fazı dediğimiz datanın, verinin toparlanma fazını uzatarak burada erkeklerdeki boşalmanın süresini uzatabilir. Bunu hangi durumlarda görebiliyoruz? Geçen haftaki videomuzun linkini tekrar bırakıyorum. Buradan izleyebilirsiniz. Burada yine erkeklerde duyuyu azaltan hastalıklardan detaylı bir şekilde bahsettim ama kabaca bahsedeyim. En önemli sebeplerden birisi yaşlanma. Yaşla birlikte erkeklerin elbette ki boşalma süresi uzayabilir. Bunun en önemli sebeplerinden bir tanesi hissiyatın azalmasıdır. İkinci sebep de yaşadığımız deneyimlerle birlikte beynimizin dopamine karşı algısı değişir. Dopamin biliyorsunuz ki hazla ilgili bir hormon. Dopamini beynin nasıl algıladığı değiştiği zaman orada da yine boşalma ile ilgili beyindeki kontrolün de uzaması burada bizim boşalma süremizin uzamasına yol açıyor olabilir. Yine bazı ek hastalıklar, bazı ek durumlar, uzun süre bisiklet kullanımı gibi bazı sinir sistemini yavaşlatan durumlarda, travma, geçirilmiş cerrahiler de boşalma süresinde sinir uyarının azalmasına yol açabilir.
Tek sebep sinir uyanının azalması mıdır? Hayır değildir. Burada bazı psikolojik faktörler de çok ciddi manada devrededir. Kişilerin cinselliğe karşı bakışı, cinselliğe karşı algısı, bazı dini inançlar, dinle ilgili konuları cinselliğin üst tarafına koyulması ve bunun ayıp kabul edilmesi ve tabular haline getirilmesi. Bu sadece İslam'dan bahsetmiyorum. Başka dine mensup arkadaşlar da bunu yaşıyordur. Dinle algılı değerler cinsel hayatla ilgili karıştırılmaya başlandığı zaman burada cinsel durumlarla ilgili tabular ön plana çıkarak kişilerin cinsel hayatta özgürlüğünü kısıtlayarak bu kaygıları belirgin hale getirebiliyor. İlişki bazlı problemler de bunun önemli nedenlerinden birisi olabiliyor. Yani organik nedenler olduğu gibi genellikle psikojenik nedenler de ön plana çıkabiliyor. Tedavisi gerçekten zor bir hastalık. Tanısında ve tedavisinde neler yaptığımızdan bahsedecek olursam da öncelikli olarak hastayı anlamak istiyoruz. Yani bunun altta yatan fizyolojik bir nedeni var mı yok mu bunu ayırt etmeye çalışıyoruz. Bazı özel tetkiklerimiz var kliniğimizde. Duyuyla ilgili problemler var mı? Önce bir oyunu ayırt ediyoruz. Duyuyla ilgili problemleri hallettikten sonra önemli bir nedenimiz var. Mastürbasyon paternini araştırmak istiyoruz. Travmatik mastürbasyon aslında geç boşalmada en önemli nedenlerimizden bir tanesi. Travmatik mastürbasyon yapan erkeklerde özellikle çok sıkı mastürbasyon yaptıklarında, cinsel ilişkiye başladıklarında hem kuru hem sıkı mastürbasyon yapan bir erkeğin o kadar sıkı bir vajen bulamadığı için genellikle çok ciddi manada problemler yaşadığını biliyoruz. Burada o yüzden cinsel anamnez bizim için önemli bir yere sahip. Kişinin ilişkisi, ilişkisinde yaşadığı durumlar, ilişkisiyle ilgili problemler, evliliğiyle ilgili problemler, bunların hepsini bir masaya yatırıp neden öncelikle anlamaya çalışıyoruz. Neden anladıktan sonra da açıkçası genellikle işimiz cinsel terapiler üzerinden gidiyor. Bazı davranış tedavileri, geçen haftaki videomda bahsettim. Bazı duyuyla ilgili değişikliklerin tetiklenmesi ve penisteki duyunun yeniden revize edilmesi ve anlaşılmasıyla ilgili yöntemler burada bize yardımcı olabiliyor. Ama tabii ki bunlarla çözemediğimiz hastalarda bazı off-label dediğimiz ilaçlar var. Başka hastalıkların tedavisinde kullandığımız bazı ilaçları yine boşalmayı hızlandırdıkları için yan etkilerinden faydalanarak, nasıl ki antidepresan ilaçları erken boşalmada kullanıyorsak yine boşalmayı hızlandıran bazı ilaçları da kullanarak bunları çözmeye çalışıyoruz. Testosteron azlığı bir neden olabilir ama testosteronu yerine koymak genellikle geç boşalmayı çözmez. Fakat testosteron sadece boşalma süresini düzenlemek için gerekli bir hormon değildir. Biliyorsunuz ki vücudumuzdaki birçok sistem için gerekli bir hormon olduğu için de testosteronun sağlıklı bir şekilde olması için bazı düzenlemeleri yapıyoruz. Yani aslında şöyle bir yaklaşımımız var. Öncelikle nedenini anlıyoruz. Hayat boyu mu vardı? Belli bir partnerde mi oluyor ya da belli bir ilişkide mi oluyor? Daha sonradan mı gelişti? Belli durumlarda mı oluyor? Belli mevsimlerde mi oluyor? Öncelikle geç boşalmanın tipini anlamaya çalışıyoruz. Daha sonra bu nedeni anladıktan sonra da kişiye özel reçeteler geliştirmek istiyoruz. Çünkü burası gerçekten biraz zorlayıcı bir alan. Sizin de emek vermeniz gereken bir alan. Aslında geç boşalma normal bir koşudan ziyade koşu bandında koşmak gibidir. Bir hedef uğruna koşarsınız, koşarsınız ama bir türlü o hedefe ulaşamazsınız. O da yine erkeklerin burada çok Sıkılmasına, partnerlerinin de çok sıkılmasına, yorulmasına ve cinselliğe karşı bakış açısının değişerek biraz daha uzak durmalarına neden olabilir. İlişkilerde çok ciddi bir stres oluşturuyor. Acaba beni beğenmiyor mu, tatmin olmuyor mu, bana karşı bakışı ve davranışı değişti. Ama bunu anlamadan önce altta yatan bir neden var mı? Belki bir diyabet hastalığı var, duyuyla ilgili problemler var. Bunların ortaya konması ve bir yol haritası çıkarılması, çok iyi bir cinsel terapistle çalışılması burada size çok ciddi manada katkılar sağlayacaktır. Biraz sabır gerektiren bir iş. Çünkü gerçekten erkekler için zorlayıcı ve cinsel hayatı, sosyal hayatı, hazzı çok etkileyen çok sıkıntılı bir durum. Eğer ki geç boşalmanız varsa ve diğer konularda bize ulaşarak daha detaylı bilgiler alabilirsiniz. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Sağlıkla kalın.